Merhaba çocuklar. İkinci sınıf hayat bilgisi, bu hafta iki tane konumuz var çocuklar. Birinci konumuz, evet, yardım edelim. İkinci konumuz ise acil durum var. Çocuklar, trafikte yardıma ihtiyaç duyan kişiler olabilir değil mi? Evet, biz ne yapmamız gerekiyor? Bu kişilere, trafikte yardıma ihtiyaç duyan kişilere yardım etmeliyiz. Peki bu trafikte e, yardıma ihtiyacı olabilecek kişiler kimlerdir çocuklar? Toplu taşıma araçlarında yaşlılar. Evet bakın, ilk sıraya kimi söylüyoruz? Yaşlı insanları söylüyoruz değil mi? Yaşlı insanları trafikte gördüğümüz zaman ne yapacağız? Onlara yardımcı olacağız. Peki hamileler. Evet değil mi? Hamile olan insanlara ne yapacağız çocuklar? Yardımcı olacağız. Veya özel gereksinimli bireyler var toplum içerisinde çocuklar. Evet, bazı e, engelli bireyler olabiliyor. Şimdi toplu taşıma araçlarında yaşlı insanlara, hamilelere ve özel gereksinimli bireylere karşılaştığımız zaman evet ne yapmamız gerekiyor? Onlara yer vermemiz gerekiyor çocuklar. Şimdi taşıtlara binerken veya inerken çocuklar. Yine bakın ne dedik? E, toplu taşıma aracında onlarla karşılaşırsak onlara yer vermeliyiz. Peki araca binerken veya araçtan inerken nasıl davranmamız gerekiyor? Yine aynı şekilde çocuklar, araca binerken veya inerken yaşlı insan, insanlara yardım etmeli ve onlara öncelik tanımamız gerekir. Bakın buna da dikkat edeceğiz. Ne diyoruz? Araca binerken veyahut araçtan inerken yaşlı insanlara yardımcı olmaya çalışacağız ve onlara öncelik vereceğiz. Aynı şekilde çocuklar yine e, çeşitli engelli bireyler olabilir. Yine onlara yardım edeceğiz ve araca binerken ve inerken öncelik vereceğiz veya hamile olan insanlara da aynı şekilde araca binerken ve inerken ne yapacağız? Yardımcı olup onlara evet öncelik vermemiz gerekir. Peki trafikte karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı biriyle karşılaşırsak ne yapmamız gerekir çocuklar? Hemen ona yardımcı olmamız gerekir veya bir görme engelli bir bireyle karşılaşırsak, trafikte karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorsa ona hemen yardım etme isteğimizi ne yapabiliriz? Teklif edebiliriz. Ona yardımcı olduğumuz zaman çok daha rahat ne yapacaktır? Karşıdan karşıya geçecektir. O zaman ne diyoruz? Trafikte özellikle yaşlı insanlarla karşılaştığımız zaman onlara her konuda yardımcı olmaya çalışmamız gerekir çocuklar.
Evet, birinci konumuz buydu. Trafikte evet bunlara ne yapmamız gerekiyor? Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu tür insanlarla karşılaştığımız zaman temel kuralımız onlara her konuda yardımcı olabilmek. Peki trafikte bazen bizim de yardıma ihtiyacımız olabilir değil mi çocuklar? Biz trafikte yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım etmeliyiz. Ama bazı durumlarda bizim de trafikte yardıma ihtiyacımız olabilir. Böyle durumlarda ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Büyüklerimizden veya trafik polisinden evet yardım istememiz gerekir. Bazen çok trafiğin kalabalık olduğu durumlarla karşılaşabiliyoruz. Karşıdan karşıya geçmemiz gerekiyor. Kesinlikle kendimizi te- tehlikeye atacak e, davranışlarda bulunmamamız gerekiyor. Hiç çekinmeden çevremizdeki büyüklerimizden ne yapmamız gerekiyor? Yardım istememiz gerekiyor. Veya etrafta trafik polisleri de olabilir çocuklar. Hemen trafik polisinin yanına gidip içerisinde bulunduğumuz durumu anlatıp ondan yardım istememiz gerekir. Peki okul servisindeyiz çocuklar. Okul servisinde yardıma ihtiyacımız olan bir durumla karşılaşırsak ne yapacağız? Servis görevlisinden veya servis şoföründen evet problemimizle ilgili bize yardımcı olmasını isteyeceğiz çocuklar. Evet, ikinci konumuz neydi? Acil durum var. Çocuklar acil durum dediğim zaman aklınıza ne geliyor? Kazalar olabilir değil mi? Yaralanma olabilir. Evet, peki bu tür acil durumlarda kimden yardım istememiz gerekiyor? Şimdi bu dersimizde bunu öğreneceğiz çocuklar. Acil durum yaralanma, düşme, bayılma, doğal afetler değil mi? Kaza gibi ani gelişen ve acil müdahale gerektiren durumlardır çocuklar. Bakın kaza, yaralanma, düşme, bayılma, doğal afetler gibi ani gelişen ve acil müdahale edilmesi gereken durumlara ne diyoruz biz? Acil durum diyoruz. Şimdi bir trafik kazasıyla karşılaştığımız zaman veya bir hastalık gibi acil durumla karşılaştığımız zaman kimi aramamız gerekir çocuklar? Evet, ambulansı aramamız gerekir. Trafik kazası dedik veya hastalık gibi bir e, durumla karşı karşıya kaldığımız zaman ambulansı arayacağız. Evet, bunu öğrendik. Peki hırsızlık, kaybolma gibi toplum güvenliğini tehdit eden farklı bir durumla karşılaştığımız zaman şehirlerde ve ilçelerde kimi arıyoruz? Polisi arıyoruz. Peki köydeysek çocuklar kimi arıyoruz? Bu sefer köydeysek jandarmayı arıyoruz. Devam edelim. Peki bir yangınla karşılaştığımız zaman, yangın çıkması durumunda bu defa kimi arıyoruz? Evet, itfaiyeyi arıyoruz çocuklar. İtfaiyeyi arayıp onlardan yardım isteyeceğiz. Peki sel, deprem, heyelan gibi bir doğal afet durumunda bu sefer, bu defa kimi aramamız gerekiyor, gerekiyor çocuklar? Evet, bakın AFAD'ı aramamız gerekiyor değil mi? Ona ulaşarak yardım talebinde bulunmamız gerekiyor. Şimdi çocuklar bu saydığım durumların hepsinde Bizim arayıp yardım istememiz gereken numara neymiş? Bakın bir, bir, iki olarak aklınıza kodlamanızı istiyorum. Bakın neymiş acil durum numaramız? bir, bir ve iki. Biz bunu yüz on iki olarak da adlandırıyoruz çocuklar. Ama siz bir, bir, iki olarak aklımızda tutmaya çalışalım. Biz buna acil çağrı merkezinin numarası diyoruz çocuklar. İşte ambulansı aramak istediğimizde, polisi aramak istediğimizde, itfaiyeyi aramak istediğimizde veya AFAD'ı aramak istediğimizde hepsinde hangi numarayı çeviriyoruz? bir bir iki numarasını çevirerek, çevirerek içerisinde bulunduğumuz durumla ilgili bu numarayı arayarak yardım isteyebiliriz çocuklar. Bakın burada bir notumuz var. Hadi onu da beraber okuyup bugünkü konumuzu bitirelim. Zor durumlarda olan çocukların, kadınların, yaşlıların ve engellilerin sorunlarına yardım istemek için ise evet burada farklı bir numara var. Alo yüz seksen üç şiddetle mücadele hattını arayarak bu tür durumdaki insanlar için de ne yapabiliriz? Yardım isteyebiliriz. Evet çocuklar, bu haftaki konu anlatımım sona erdi. Bu hafta derslerinizde çok çalışmayı unutmuyorsunuz. Evet, öğretmenlerimizi dikkatlice dinleyip konularımızı öğrenmeye çalışacağız çocuklar. Evet, haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.